Valorant'ta Cypher ile beraber bıçakları karşılaştırıyoruz.
Şu an çatışma altındayım. Çabuk bitirelim şu videoyu.
O zaman hızlıca ejderha bıçakla başla.
Ah, pekala. Öncelikle bu arkadaş ejderha temasıyla tam anlamıyla göz alıcı bir bıçak. Alevli ve canlı detaylar bıçağı fantastik bir silah haline getiriyor. Tam bir ölüm makinesi. Dolayısıyla on üzerinden sekizi hak ediyor. Ah!
İyi misin lan?
Ah, sanırım. Neyse, yağmacı bıçağa geldim şimdi. Bu bıçak gerçekten gotik ve karanlık bir tasarıma sahip. Keskin ve pürüzsüz animasyonlara sahip olmakla beraber saldırı animasyonları oldukça etkileyici ve akıcı. Bu elemana da on üzerinden beş verdim.
Deli pupu yorumla.
Deli Pup bıçağa gelirsek parlak neon renkler ve cyberpunk temasıyla dikkat çekiyor. Bıçağı çekip çıkardığınızda oluşan ışık efektleri ve dijital detaylar bıçağı daha da özel kılıyor. Ben de bu skin'e on üzerinden altı veriyorum. Ah! Ah!
Cypher, Cypher olamaz.
Neyse ya, yeniden doğacak nasıl olsa. Yorumlara kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.